Sevgilim, ben şimdi büyük bir kentte seni düşünmekteyim. Elimde uçuk mavi bir kalem. Cebimde iki paket sigara. Hayatımız geçiyor gözlerimizin önünden. Çıkıp gitmelerimiz, su içmelerimiz, öpüştüklerimiz. Ağlarım aklıma geldikçe gülüşlerimiz. Çiçekler, çiçekler. Su verdim bu sabah çiçeklere. O gülün yüzü gülmüyor sensiz. Pencerede suya koyduğum deve tabanı köklensin diye. Hepten hüzünlü bugünlerde. Gür ve coşkun bir gün ışığı dadanmış pencereye. Masada tabaklar neşesiz. Koridor ıssız. Banyoda havlular yalnız. Mutfak dersen derbeder ve pis. Çiti orada duruyor. Ekmek kutusu, ekmek kutusu boş. Vantilatör soluksuz. Halılar tozlu. Giysilerim gardıroplarda. Şurada burada. Memo'nun oyuncak sepeti uykularda. Mavi gece lambası hevessiz. Kapı diyor ki açın beni, kapayın beni. Perdeler gömlek değiştiren yılanlar gibi. Radyo desen ses. Tabure sandalyelerden çekiniyor. Küçük oda karanlık ve ıssız. Her şey, her şey seni bekliyor. Her şey gelmeni, içeri girmeni, senin elinin değmesini, gözünün dokunmasını ve her şeyi tekrarlıyor, tekrarlıyor. Seni nice sevdiğimi.